İngilizce konuşmaya çalışıyorsunuz. İlk gördüğünüz yabancıyla iletişim kurmak istiyorsunuz. İletişim kurmak istediğinizde, konuşmak istediğinizde sizin kelimeleri anlamadığınızı ya da anlaşılmadığınızı hissediyorsunuz. Canınız sıkılıyor. Aslında kelimeleri biliyorum. Bildiğiniz kelimeler var, kavramlar var. Bunların phrasal verb olduğunun farkında değilsiniz. İşte problem o zaman başlıyor. Böyle problemler karşılaşmak istemiyorsanız özellikle kanalımızda yayınladığımız İngilizce phrasal verb'leri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Neden mi? Az önce söyledim. Hayal kırıklığına uğramak ve yanlış şeyler yapmak istemiyorsanız, yanlış anlaşılmak istemiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi yeni phrasal verbs kelime hazinemizi geliştirmeye hazır mıyız? Öyleyse Englishflix'e hoş geldiniz. Phrasal verb'lerin Türkçe manalarıyla devam edelim arkadaşlar. Markup fiyatını artırmak ve not kontrol etmek manasında. Markup yanlışları, hataları markup yapabilir. Fiyatını artırmak manasında bir eşyanın, bir ürünün fiyatını artırmak. Markdown fiyat düşürmek, satışı artırmak için vesaire. Aynı zamanda not etmek manasına geliyor markdown. En yaygın kullan kullanılan manaları bunlar. March on ilerlemek. Mess up ortalığı dağıtmak. O da olabilir vesaire. Veya bir şeyi, bir yeri, elbisenizi vesaire berbat etmek. Move on ilerlemek. Continue. Move in taşınmak yine. Yerleşmek. Bir yere, içine, bir şehire taşınmak. Move out bir yerden, bir şehirden başka bir yere taşınmak. Evden taşınmak, çıkmak, move out of. Move up ilerlemek, makam olarak ilerlemek, move up to veya bir konu olarak ilerlemek manasına gelir arkadaşlar. Öyle düşünelim. Şimdi bu phrasal verb'leri örnekler içerisinde inceleyelim arkadaşlar ve görelim. Kullanımına bakalım. Cümlelerden hangi manalarda kullanıldığını anlamamız gerekiyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Birinci phrasal verb'imize bakıyoruz. March on, ilerlemek yani continue. İlk önce phrasal verb'in İngilizce definition'ına bakalım. To go or continue onward, ilerlemek, gitmek manasında. Time marches on. Zaman durmaz, ilerler, durmadan ilerliyor vesaire. Zaman ilerliyor, durmuyor. Diğer bir örneğe bakalım. We had no choice but to march on despite the rain. Yağmura rağmen hiçbir şansımız veya alternatifimiz, başka seçeneğimiz yoktu ilerlemekten başka. Next phrasal verb. Diğer bir phrasal verb'imize bakalım. Mark down diye hatırladınız mı arkadaşlar? Fiyat düşürmek ikinci bir manası vardı. Not etmek manasında. To reduce the price of something, usually in order to encourage people to buy it. İnsanların bir şeyi satın alması için, bir ürünü satın alması için fiyatını indirmek demekti.
Pineapples are marked down again. Ya ananasların fiyatları tekrar düştü. Evet. Bir sonraki örneğimize bakalım. I marked down the number of items sold. Satılan her bir ürünün sayısını not ettim. I marked down the number of each item sold. Bir sonraki phrasal verb'imize bakalım arkadaşlar. Mark up, fiyatını artırmak. Örneklere bakalım arkadaşlar. Add a certain amount to the cost of goods to cover overhead profit. Overhead profit arkadaşlar, sabit giderler demek. Ee, overhead expenses sabit giderler demek. Overhead expenses. Cover overhead yani sabit giderleri karşılaması ve kar ekledikten sonra fiyatını artırıyor. Sabit giderleri üzerine ekliyor. Sabit giderler ne olabilir arkadaşlar? Gaz parası, işçi çalışma parası, kira falan, bunları ekleyip sonra üzerine kar koyup fiyatını artırmak. Mark up. Annotate or correct text yani bir teksti düzeltmek, doğrulamak. Sonra örneklere bakalım değerli arkadaşlar. Watermelons are marked up again. Karpuzların fiyatı tekrar arttı, pahalandı. Bir sonraki örneğimize bakalım. Foreign cars are often marked up by forty percent for the Turkish market. Yabancı arabalar, otomobiller Türkiye pazarı için genellikle yüzde kırklık bir artış gösteriyor, gösterir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki phrasal verb mess up. Ortalığı dağıtmak demiştik. Berbat etmek, bir çocuk bir odayı dağıtabilir vesaire. Make something untidy or dirty. Bir şeyi kirletmek ya da dağıtmak ortalığı. Örneklere bakalım. He messed up his room. O odasını dağıttı, berbat etti manasında. He messed up my life diyebilirsiniz. Or he messed my life up. Or she messed my life up diyebilirsiniz. O benim hayatımı berbat etti, dağıttı. Dirty water messed up my pants up. Kirli su pantolonumu mahvetti. Burada da bunu görüyoruz arkadaşlar. Messed up. Gördüğümüz gibi farklı manası var. To yakın ama farklı. Losing my job really messed my life up. İşimi kaybetmek hayatımı mahvetti. Allah kimsenin başına vermesin değerli arkadaşlar. Hele bugünlerde daha zor bu olay. İşinizi kaybetmeniz hayatınızı mahvedebilir. Çocuklarınıza götürecek süt bulamayabilirsiniz vesaire. Çok zor bir olay. Bir sonraki phrasal verb'e bakalım değerli arkadaşlar. Move in, bir yere taşınmak, bir şehre taşınmak, yerleşmek. To go to a different place and begin to live or work there. I moved into a new apartment last month. Geçen ay yeni bir apartmana taşındım denebilir arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım.
High business taxes prevent new businesses from moving in. Yüksek vergiler, yüksek iş vergileri, yeni yani işletme vergileri, yüksek işletme vergileri yeni işletmelerin açılmasını engelliyor. He's moving in with his friends from college. Üniversiteden arkadaşlarla beraber taşınıyor diyorduk. Phrasal verb'imize geçiyoruz arkadaşlar. Move on ilerlemek demekti. Tekrar ediyoruz, hem de tekrar ederek bunu aklımızda kalmasını sağlıyoruz. Start a new activity. The officer stopped for a minute, asked some questions and then moved on. Memur bir dakikalığına durdu, birkaç soru sordu ve sonra devam etti. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ilerlemek, devam etmek. Alright, let's move on to our next point. Pekala, yeni konumuza, bir sonraki konumuza geçelim. Alright, let's move on to our next point. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gayet kolay ve çok kullanılan move on. Move out, bir yerden taşınmak, bir evden taşınmak, çıkmak demekti. Bunu öğrenmiştik değerli arkadaşlar. Bakalım İngilizcesine bakalım. To stop living in a particular home, to leave a place where you have lived, or work in order to go somewhere else. Başka bir yer, bir yerden başka bir yere taşınmak, move out. Move out of, um, I moved out of my old apartment last month. Eski apartmanımdan geçen ay taşındım denebilir değil mi arkadaşlar? Geçen ay eski dairemden taşındım ya da eski dairemden geçen ay taşındım diye Türkçe'de tercüme edebiliriz. Evet arkadaşlar, sanırım en sonuncu phrasal verb'e geldik. Move up ilerlemek demekti. Makam olarak ilerlemek, bir yükselmek manasında daha çok. He moved up from first floor to second floor. Yani birinci kattan ikinci kata taşındı diyebiliriz. To increase in value, number or amount. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. To increase in value. Yani sayıda ya da değerde, sayıda ya da miktarda yükseltmek, ilerlemek ya da more important job in a company or organization. En çok kullan, yani bu manaların hepsinde kullanıldığı gibi bu manasında da, yani bir işte, bir şeyde ilerlemek manasına da kullanılıyor arkadaşlar. Örneğine bakalım. How long will it be before they can move her up? Onu yükseltmeleri ne kadar sürecek? Yani bir sonraki ya bir üst makama getirmeleri ne kadar sürer gibisinden bir soru. Evet, tekrar Türkçe manalarına bakalım arkadaşlar. Markup fiyatı artırmak demiştik. Aynı zamanda bir makaleyi ya da bir kompozisyonu ya da bir testi kontrol etmek. Markdown fiyatını düşürmek, not etmek demiştik. March on ilerlemek. Mess up ortalığı dağıtmak, berbat etmek. Hayatınızı da berbat edilebilir. Hayatınız da berbat edilebilir birileri tarafından veya bir olay tarafından. Move on ilerlemek. Durma. Move on. Come on, move on. Devam et. Birisi kuyruktasınız bir yerde. Önünüzde birisi var.
Come on, move on. Move in bir yerin taşınmak, bir şehire taşınmak, bir eve taşınmak. Move out of evden taşınmak, bir yerden çıkmak arkadaşlar. Move out of. Bir de en sonuncusu olarak move up to ilerlemek. Yani bu sayısal olarak, miktar olarak ya da makam olarak düşünebilirsiniz. Move up, makam olarak düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Englishflix'te kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.